Ayin saati büyük ihtimal tam. Şu an, şu an sen.
Enerji alıyorum. Düşmanlarımıza güldüğümüz bir fotoğraf.
Biz kötüyüz aynen.
Koy götüne geç. Dünyanın ilk vlogger çocuğu.
Evet, bu arada Mine on bir aylık ve dört ülke gezdi. Sen kaç yaşındasın ve kaç ülke gezdin?
Günaydınlar.
İkinci günden merhaba.
Evet, bir şeyler yedik, atıştırdık. Bebişi hazırladık. Ona, ona birazcık entertainment yaptık, dans falan ettik onurla. Uuu aa, hiç durmayacak bittik bu. Bilmiyorum. Kilisenin önünden biliyoruz, geldik. Bugün yolumuz uzun. Çocuğa Cassandra diyorlar. Netflix dizisini izlediniz mi yeni olan hani?
Evden çıkarmıyor diye.
Evden çıkarmıyor diye <laughs> Minel'e Cassandra diyor.